Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İyi bayramlar.
Ben arabada otururken babamlar alışveriş yaptı. Tabii ne aldıklarını bilmiyorum. Eminim ki babam sevdiği ürünlerden daha çok ağırlıklı almıştır. Çünkü babamın karnı bugün çok aç.
Sen öyle zannet. Şu acı olanlar belli. Annene bak, sana bak. Aldırın aldırın, ondan sonra benim üzerime atın.
Nerede?
Hadi devam edin bak, ne alma.
Ben arabadaydım ama.
Annen aldı.
Ne aldı annem? Gülcan görmedi, arabanın içindeydi. Bir tane Berk ve Filiz, bir tane çayımız ver arkadaşlar.
Bir adet Filiz. Hiç ses de çıkmıyor annemin.
Kızım anca çay.
Arkadaşlar annem Berk markasının Filiz siyah çayını almış görmüş olduğunuz gibi.
Çok güzel beğeniyormuş.
beş yüz grama.
Çünkü özellikle onu istedi.
Ben seviyorum. Benden başka da çay içen yok. Şu da Gülcan çay içmiyor genellikle.
Bu da Etki'nin portakal aromalı içecek tozu, sabah kahvaltısında arada sırada binde bir içiyorum diye annem bunu almış.
Sen sevdiğin. Şu da selpamız bir adet.
Böyle bir adet selpamız var. Markası Plume. Şöyle gösterelim. Çekiyor mu baba? Evet.
Makarnamız var.
Makarnamız mı?
Makarna Gülcan yesin diye yine aldım. Şu da bu.
Makarna.
Bu da makarna.
Hangisi denk gelirse annem onu alıyor. Emin olun. Bunda markadan ziyade
Bir tane.
böyle. Burada yine bir makarnamız var.
Arkadaşlar.
Evet. Sonra
Bir tane acılı biber salçamız. Al sen de.
Yudum, yurdumun e, biber salçası var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Genelde Yurdum markası alıyorlar. Benim bildiğim kadarıyla.
Bir tane de gene bir salçamız var.
Yine bu domates salçası ama biber salçası değil. Bu da yurdumun. Şöyle yukarısına koyalım.
Oy annem olur. Bir tane de
Bu zeytini çok öneriyorum arkadaşlar. İnci'nin doğal salamura yağlı siyah zeytin. Gerçekten tadı çok güzel. Bunu tavsiye ediyorum size. Bim'in ürünü.
bu da siyah, bu da mincinin.
Evet.
Bu da değişik marka.
Bu da biraz daha değişik.
Biri mor, biri he, o da değişik marka.
Aynı ama bu küçük şişesi.
Biraz tuzsuz. Bir tane de tam yağlı süzme peynirimiz.
Arkadaşlar bu peynir de güzel oluyor. Ee, Dost'un tam yağlı taze süzme peyniri. Görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar bir tane yine bulyonumuz var.
Ama hangi marka bilyon? Hürrem'in et bilyonu, küçük böyle sekiz adetlik bir bilyon almışlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Ne yapalım kızım?
Oy düşüyor.
Şu da
Babamın en çok sevdiği çorba şehriye çorbası olduğu için bizim evde şehriye.
Üç öğün pişireceğim, üç öğün içer gayrı. Buna yemek yemek yok. Pişirip içireceğim üç öğün. En Baban çok seviyor.
Evet. Başka bakalım neler almışlar.
Bir tane bulaşık süngerimiz var yine.
Bulaşık süngeri, marka vermeye gerek yok.
Markası zaten uyduruktur ha, değil mi o? <laughs> Ucuz. <laughs> Al, ucuz.
Ucuzun vardır bir şey diyor annem.
Bir tane şehriyemiz daha var aynısı. Gülcan al oğlum.
Bir dakika annem.
Hadi yavrum.
Bir tane daha şehriyemiz var.
Şu da bulgur.
Bu da bulgurun tabandan pilavlık bulgur. Bulgur pilavı için.
Oh, Gülcan'ın düştü.
Oy.
Bir tane yine kendim seviyorum. Aknaz peynir.
Bu peyniri ben size tavsiye etmiyorum.
Tam yağlı. Ben çok seviyorum, o sevmesin.
Ben tavsiye etmiyorum. Boş verin annem diyor.
Ona ayrı, Gülcan ayrı, ben bunu ben tek başıma yiyeceğim.
Onu versene sen bana. Arkadaşlar annem Aknaz'ın tam yağlı beyaz peynirini seviyormuş. Siz de isterseniz tadına bakıp BİM'den alabilirsiniz.
Ver şuraya ver, ver oraya koyma kızım şuraya.
Hayır, ben böyle koyacağım.
Olmaz mı? Şu da cif, cifim yoktu, krem. O da ucuz.
Master B'nin, e, Mary B'nin pardon, krem temizleyici cifi. Hop, bir dakika. Şuraya koyalım.
Koy annem, tamam.
Bu da et biliyorsun da düşeceği var. Düşüyor.
Bir tane de
Bu ne? Göremiyorum. Bir tane de diyor ama ne? Evet arkadaşlar. Emin'in e, kıyması. Dana kıyma. Şöyle gözüküyor mu? Görüyorsunuz.
emin diye emin olun bir tane bir şey daha var.
Emin olun. Ee, Emin'in Emin dana kuşbaşı. Şöyle görüyor.
Et de emin, eminim kız.
Bu ne? Bu da tavuk döner belli.
Ta, et döner. Tavuk değil et kızım.
İtme.
Tabii ki tavuk değil, okursan görürsün.
Bir dakika. Galiba. Şu an okuyamıyorum, yazısını bulamadım. Döner diyor. Et döner galiba.
Döner de be, et döner kızım, tavuk değil.
Bu ne? Hiç. Böyle gel. Evet. E, burada da
Yerken butları hiç öyle demen, alın alırsın handır hundur yersin.
bir dakika. Burada da butumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyatı yok.
Ne yapacağım bir adına kızım?
Bim'de sanırım böyle bir Etimiz var, budumuz. Burada yine bir but. Bu daha mı az? Evet.
Aynı kızım, bu da iki, dört, beş.
Daha az kız. Gramları daha az.
Aman kız babanı kandırdı her ucuz değil geri.
Bunu ne yapmışlar? Görüyorsunuz.
Kandırıyor.
Paketlemişler, paket.
Gülcan sana şunlar yeter mi? Bugünlükse de böyle.
<coughs> Link almışlar.
Bir tane limonata.
Bir tane de limonata.
Bunlar var.
Süt burger. Ver onları bakayım.
İşte şöyle şöyle, şöyle koy.
Neyinmiş? Şapşik, e, Smart'ın süt dilimi.
Hah.
sekiz kek. Dankek bildiğiniz üzere Ülker'in markası.
Ben
Anneciğim bir yavaş sakin kız. Anam. Yine aynı şekilde muzlusu bu Ülker'in. sekiz kek. Burada dankek po-, e, pötü var. Artık isimlerine bakmıyorum nasıl ezberlediysem. Burada yine sekiz kek. Ülker'in muzlusu. Ver bakalım. Burada Torku'nun neli frambuazlı çikolataları var.
anca besliyorum çocuğu.
Şöyle.
Küçük çocuğu ne yapak? Tosunu al koca tosun.
Burada da süt dilimi neyin de Kinder'in yazısı yok. Şöyle gösterelim. Gözüküyor mu? Üç tane bu şekil.
Kızım şu da sana bayram şekeri aldık.
Şimdi
Ötekine gücümüz yetmez.
bunlar da renkli renkli şekerler. Görüyorsunuz renkleri.
Anca bayram.
Bunda mesela e, bordo rengi var, sonra sarı rengi var, kırmızı rengi var, beyazı var. Bunda yeşil, mor falan var. Bu da rengarenk.
İki tane de ekmeğimiz var.
İki tane de ekmeğimiz var.
Susamla ekmeğimiz var. Bir tane.
Ha, bir de neyimiz var biliyor musunuz?
Arkadaşlar.
Babamın çaldığı kirazları var.
Çalmadı ama komşunun bahçesinden topladı komşuyla.
Benim deyişimle çaldı.
Çalma değil.
Ha, hep döktü.
Almadı.
Hepsini alacağını mı zannetti?
Azıcık daha toplasaydım madem ağaç yıkılıyordu.
Görüyorsunuz.
Kızcağızı zor mu topladı?
Arkadaşlar artık oruç bittiğine göre şöyle hmm.
Çok güzel, harika bir kirazmış ya.
Leziz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese hoşça kalın, iyi bayramlar.
Hoşçakalın.